En sarışınlar bende var En kalitelisi de bende var What? Aa, en güzel kızlar bende var En sarışınlar bende var En kalitelisi de bende var Bende var, bende var Geldiler amca neredeler Beşiktaş'ta hep Yunuslar Come to the home baby bin dolar Partiler ve de diskolar Kız dedi bana hemen ver dolar Dedim ona bende tele var Araç var bende turbo var Senin eski da Clio var Aradım manitayı açtı tele Abisi açtı kapadım tele Label C5 baba delinin biri Bebeğim sonra gelirim geri Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım takıldı amcalar narkotik köpekleri çok akıllı Tesisat araç babayı full çalar Yaptım tek şarkı ortam yıkıldı ben, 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 de var en sarışınlar ben de var En kalitelisi de ben de var What? Ah. yazdım her şeyi bestelere Sürdüm yok gerek yok ehliyete Akar billere, dem demderere Düşmanlar kaldı benim en geride Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Ne, ne Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne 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 ne, ne, ne? ne, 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 ne.